Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin aradığı PUBG Mobile Gameloop sorununu, şu an Gameloop'un kendi Facebook sayfasında bile yorumlarda baktığımızda şu sorunun cevabını bulduk arkadaşlar. Uzun bir uğraş sonucu görüyorsunuz, herkesin aradığı sorun Gameloop yüklenmiyor, %1'de kalıyor, hata veriyor gibi sorunun kesin çözümünü bulduk. Şimdi videoyu dikkatlice izleyip benim yaptığım adımları yaparsanız rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde oyuna gireceksiniz. Hadi videoya geçelim. Önce bu programı indireceğiz. Bunun linkini ben açıklama kısmına yazacağım. İndirdikten sonra bunu masa üstüne alıyoruz. Ondan sonra buradan sadece şunu direkt çıkartıyoruz. Alttakini de çıkartıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Sonra Gameloop'u indiriyoruz. İndirdiğimiz Gameloop'u buradan açıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar komple kapatıyoruz. Dil ayarlarını yaptıktan sonra buradan Gameloop'tan da çıkış yapıyoruz. Şimdi göstermiş olduğum önce Gameloop, buna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra bir yenile. Tekrar Gameloop'u açıyoruz. Arkadaşlar bu kısımda biraz bekliyoruz sistemin kendine gelmesini. Buradan PUBG'ye basıp yükle dediğimiz anda yükleniyor. Sıkıntısız bir şekilde. Olduğunuz gibi şu an yüklendi ama tekrardan bir yükleme yapacak.
Olduğunu biz de bilmiyoruz.
Yani yüklenmedi sanmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an video yüklendi. Güncellemeleri yüklemek için yeniden başlatacağız. Tamam'a tıklıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuz sorunsuz bir şekilde yüklendi. Evet arkadaşlar, oyunu kapattıktan sonra tekrar Gameloop açtığınızda Çince'ye dönebilir. Orada sıkıntı yapmayın. Şimdi Ben'e tıklıyoruz. Burada biraz bekliyoruz tekrar. Buradan PUBG Mobile'e tıklayıp tekrar oyuna gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer yapabildiyseniz, sorunu halledebildiyseniz mutlu oluruz. Sabahtan beri bunun için uğraşıyoruz. Şu an belki tek yapabilen biziz. Yani kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Sizler için emek harcadık. Sizler de gereğini yaparsınız inşallah. Hepinize kolay gelsin. İyi oyunlar.